Türk futbol efsanelerinden sana kör sıralama yaptırmak istiyoruz.
Tamamdır.
Can Bartu.
Can Bartu. Yadsınamaz müthiş bir yetenek. Hem basketbolda hem futbolda yani üstüne konuşamayız bile ama basket e, yönü de olduğu için yani onu böyle çift yönlü olduğundan dört.
Hami Mandıralı.
Hami Mandıralı. Müthiş sert şutlarıyla, frikik golleriyle ve bence bütün o başarılarına rağmen de çok mütevazi bir insan olduğunu düşünüyorum. Garanti altına almak için beşe koyuyorum.
Metin Oktay.
İşte bu yüzden biliyorum ben başıma geleceği. Metin Oktay. Ne, ne desem bilmiyorum ki şimdi. Metin Oktay yani yeteneği Türkiye'de tartışılmaz. Real Madrid'e koysan Real Madrid'de de oynayacak olan bir adam bu adam. İki.
Hakkı Yeten.
Baba Hakkı.
Baba Hakkı namı diğer.
Yani adaletin sembolü. Hakem gelip ne yapalım diye Baba Hakkı'ya sorarmış. Ne diyorsun bu pozisyon hakkında? <laughs> Üç.
Üç. O zaman son ismi bence tahmin ediyorsun.
Üç. Lefter Küçükandonyadis'i de e, bir numaraya ister istemez koyuyoruz.
Birinci sıramıza koyuyoruz.
E, bu üçü de ama bir numara zaten.